Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Efendim bugün yine zombi hattındayız. Zombileri ve adamları lobiye döndürüvereceğiz. Mutant'la da başlamak istemiyordum ama neyse, yavaş yavaş indire indire. Abi yirmi dört kişi var. Abo. Çok büyük sıkıntı. Oho. Üst setim oldu. Tamam. Bu saatten sonra ölme şansımız sıfır. Arkadaşlar hiç durmayalım bence. Kardeşim ölecek mi? Vortex. Lan. Vallahi kaçtı. Ulan kirimi çalmışlar. Kim ulan bu kiri çalan he? Çıksın sahaya. Oh. Ya kardeş. Sen benim kirimi çalarsın, ben de senin. Oh beleş kil. Arkadaşlar burası güzel de. Ya burada öyle bir vuruyorlar ki. Lan. Değişik vuruyorlar ya. Burada hani görünmediğinizi falan sanıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz adam sizi vuruyor. Buradan oynamak mantıklı ama dikkatli olmak lazım. Oo, M dört yüz mü? Aldım.
I got supplies.
Bu arada arkadaşlar şu an pek konuşamıyorum. Bir ay boyunca da böyle olacak gibi. Çünkü dişlerimde tel var biliyorsunuz. Ulan zombiymiş. Dişlerimde tel olduğu için e, konuşmamda bir sıkıntı yoktu ama dün diş doktoruna gittim. Dişimin içine de tel taktılar. O yüzden şu an bayağı zorlanıyorum. Hayır hayır hayır. Hayır. Oy. Hadi bakayım kardeşim. Ulan mermi attırmadık be. <laughs> Oo arkadaşlar. Vallahi dediğim olay olacaktı neredeyse. Adam sanki vuramayacak gibi duruyor ama vuruyor. Ama buna vuramadı, anlamadım. Yani olaylar ondan ibaret. Gerçekten konuşamıyorum. Peltek gibi konuşuyorum yani. Acayip zorlanıyorum. Tam detaylı anlatamadım ama inşallah anlamışsınızdır. Yani dilimin üstünde tel var arkadaşlar. Dilimi hareket ettiremiyorum. Acıyor. Çok acıyor. Bildiğin tel kesecek yani. Aha. Bir dakika. Ona bomba molotof atardık da dur. Ha, tam açacağım kaçacak gibi al. Hep böyle oluyor zaten. Abi sağdaki vurmazsa Aa! Lan! <laughs> İki baygın mı? Ulan Akif kim vurduya gittin ha? Ben sadece Bedo'yu vuracaktım. Akif de gitti. Geliyor. Oh! Ya çok kalabalık ya. Ulan. Neyse. Yapacak bir şey yok. sekiz kilometre var. Bence lobi atmayalım ya. Devam edelim. Bu arada adam bir ki bir tane adam dört tane adam vurdu. Nasıl oldu lan? Oha beşinciyi vurdu. Altıncıyı vurdu. Ne oluyor? Yedinciyi vurdu. <laughs> Sekizi vuruyor.
Ora nasıl hospital lan?
Lan dokuz. Arkadaşlar oyun bakta kalmış. Adam on kere bir kişiyi vurdu. Nasıl oldu lan o? O açıktaki bot mu değil mi anlayamadım. Aa! Lan bu gerçek. İbo, İbo nereye iniyorsun İbo? Oğlum telefon mu oynuyor acaba? Arkadaşlar İbo var ya kesin telefon oynuyordu. Ya bir insan niye oraya düşer ki? Ulan. Burası var ya şu an bayağı bir yoğun. Arkadaşlar şurada da adamlar var da. Neyse ben biraz loot yapayım. Mermim falan kalmadı. Güzel bir silah bulursak oraya rushlayabiliriz. Aha. Ya. Ulan bu rankta ne botu ya? Şöyle V S S'e sıktım. Adamlar yerimi anlamasın diyeceğim de çoktan anlamıştı zaten. Yelek ikiyi alacağım. Hasarlı yelek iki daha iyi bu arada bir level yelekten. Tamam arkadaşlar lootumuz bayağı iyi şu an. M dördümüz falan full. O kaykayımız da var. Şunlara bir rushlayalım artık ya, yeter. Sabahtan beri ateş ediyorlar. Bu sarı bölgede canlanma kartı yok değil mi arkadaşlar ya? Hiç bilmiyorum ama. O ne lan? Zombi. Çok çok insana benziyor ya. Bu kadar olmaması lazım. Gerçi zombiler insan değil mi? Doğru. <laughs> Yine de o kadar benzememesi lazım. Baksana abi sanki adam gibi duruyor. Şu buggy ile açı alabiliriz. Şöyle sol tepeden oynayacağım. Allah! Lan bana sıkıyorlar. V S S indirir miyim? Ulan nasıl be? Hiç vuramadım.
Çok iyi. Peki gördüm. Vallahi baydım. Ulan Utku ne yapıyorsun orada? Lan zombi kilimi çocuk. Efe de baygın. Ve Gürler de baygın. Hadi bakayım. Uhu. Ah. Lan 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 lan. Ay canım bir. Ulan bu nereden geldi? Tamam Allah'tan tek galiba ya. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bunu oynarız ya. Bak bak bak. Küçük pencereden piklemişti de şu an göstermiyor. Ah tekrar gösteriyor. Ulan ben bunu vururum ha. Hadi. Oy! üç headshot. Uhu. <laughs> Biraz önce yumrukla on kilo alan adam. Lan konuşamıyorum. Biraz önce on yumrukla on kilo alan adam. Ha. Vallahi arkadaşlar çok zor konuşuyorum ya. Ulan ben bir ay böyle nasıl konuşacağım? Bir ay alışırız herhalde ya bir aya da. Yemek bile yiyemiyorum adam akıllı. Araba. Ulan kaçma. Allah hayır. A M R. Dur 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 dur. Ay adamda A M R var. Ulan arabanın arkasına saklansaydım. Biliyorsunuz A M R mermisi arabanın arkasından da işliyor arkadaşlar. Bir dakika. Abi üç tane orada. Bir tane de şu soldaki bagili var. O da sis atmış zaten. Rushlayacak herhalde. Adamlara baksana üç kişi bakıyorlar. Hayır ya rushlıyor. Abi çok kalabalık. Hayır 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 hayır. Sıkıştım. Gel lan. Bir dakika bir dakika basayım şunu. Hayır.
Buradan. Ses mi geliyor mu? Alo.
Geliyor geliyor da şu an bir dakika. Ya.
Dostum sen istedin. Bırak bana, bırak şunu bana bırak.
Al işte ya. Sen sen istedin dedi ve vurdu.
Sen bak sana sa- salacağım dedim dedim sana. Niye bırakmadın? Bomba çeksen.
Vallahi helal olsun. Artı on sekiz. Ya arkadaş. Vursun zaten ya. Vursun da yani ne bileyim. Çok sıkıştım. <laughs> Sıkışmasam belki. Çok sıkıştırdılar ya. Aslında var ya, soldan dışarı çıkıp baydığım adamı kaldırırken onu vurabilirdim. Halledebilirdik ya. Biraz heyecan yaptım arkadaşlar. Neyse. Kaç hasarım var? üç bin hasar var. Hemen diğer maça geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Ulan şu havadakileri hemen vurmamız lazım. Dur. Silah silah silah. Ha, avuk. Oy, avukla vururum ha. Şu bir. Lan şu bir buçuk. Şu. Şu iki buçuk. Hadi be. Mermi bitti. Ulan. Ne kadar şanslı adam ha. Arkadaşlar başka yok herhalde havada. Ulan. Bu arada bu adamda güzel bir kıyafet vardı sanki. Dur lan alayım ya, dur. Merak ettim. Oo güzelmiş ha. Ama çantamız biraz uymadı gibi, olsun. Halledilir. U M P mi Uzi mi? Bence U M P ya. Uzi'nin mermisi bir anda bitiyor arkadaşlar. İkinci adama mermi yetmiyor. Ama U M P'de öyle değil. İki adamı da vurabilirsiniz tek şarjörde. Zaten ikisi de yirmi beş mermi. O adam bagisi burada. Adam da burada bir yerde o zaman. Aa gördüm. Tamam. Çektim. Headshot. Geliyorum. Hazır ol. Lan baygın. Ya. Güzel güzel güzel. Oynayacağım. Oo. Lan ikisini baydım. Aynı geçen maçtaki gibi oldu ha. Arkadaşlar cam basacağım. Bölgede üç kişi daha var. Ulan şu bölgede adam yazması kadar güzel bir şey yok ya. Özlemişim ha. Dünkü videoda söyledim mi bilmiyorum ama. Söylediysem bir daha söylem be. O kadar özlemişim ki. Yalnız o benim kilimi çaldı galiba değil mi? Muhabbete dalarken kili kaçırdık.
Kardeş kardeş. Kilimi çalmak senin sonunu getirecek ha. Aha. Bir tane burada var. Lan altta mı? Nerede? Altta galiba arkadaşlar. Abi orada nasıl oynayacağım ki? Neyse bunu oynayayım. Diğerine de oynarız bunu vurduktan sonra. Tam şu kutunun arkasına pusuyor. Dur. Ulan ben keriz miyim seni? Vuramayacağım. Sanki duymuyoruz. <laughs> Victor her yerde Victor abi. Victor'ların yeri yok ki arkadaş. Ya zombi dur bir, senlik bir şey yok. Oynayacağım. Ya arkadaş. Öyle bir bölge yapmışlar ki var ya. Heh, kaçar. Şimdi kaçar. Onu yakalama şansım sıfır. Hoş geldin yeğenim. Arkadaşların havadan inerse onlar da bir hoş geldin deriz. Petto'da sıkıyorlar. Oo. Ulan. Bir dakika bir dakika. Ya bot olduğunu anladım da. Belki bot değildir diye hemen döndüm arkadaşlar. Başka gelen yok herhalde de. Oo, Piton. Tehlikeli. Ulan görüyorum görüyorum, kalksana. Arkadaşlar bak, o ilk vurduğum iki kişi var ya. Bu adamla savaşıyormuş. Adam sıkmama rağmen ayağa kalkmıyor çünkü yakınındaki adamların öldüğünü bilmiyor. Ama öldüler. Ya buradan bir Uzi sesi geldi ama. Neyse arkadaşlar alana gidelim yavaştan. O ne lan? Aa, A F K. Öldürme mesajı var diye adamı kendi desenimle eziyorum. Ulan boşa mı aldık bu deseni biz? Boyka. Burada A F K kalınır mı Boyka? Muhtemelen o Boyka tuvalete falan gitti arkadaşlar. Arkadaşı da bölgeye atlarken onu yanlış oraya indirdi. Ulan gerçek mi o? Ha, bot. Ayaküstü bot bulduk, iyi mi?
Galiba burada adam yok ya. Yolda bir loot mut vardı ama. Bilmiyorum. Muhtemelen bot durmuş hepsini. İşaret bir şey var. Gidebiliriz. Bu arada modu bayağı bir çözmeye başladım. Çözmeye başladıkça da sevmeye başladım arkadaşlar, bakın. Şöyle uçabiliyoruz. Hem de iki kere hakkımız var. Şimdi bilerek yere uçtum ama iki kere havaya da uçabiliyorsunuz. Benim taktik bir kere havaya, bir kere aşağıya. Çünkü havada asılı kaldığınızda adam sizi vurabilir. O yüzden havaya uçtuğunuz zaman yere de uçun. Benim taktiğim bu. Tek sevmediğim dezavantaj şu arkadaşlar. Yeteneğinizi kullandıktan sonra bayağı bir bekliyorsunuz. Süresini çok uzun yapmışlar bence ya. Tamam, Pochinki de boş. Şöyle military falandı galiba lan. Bir dakika. Bot taklidi yapıyor. Allah, uçamadım. Lan. Oy, yakında da varmış. Ulan pusucuya bak. Arkadaşlar şimdi bakın şu şekilde. Hop. Allah, çok çıktım. İşte bundan bahsediyorum abi. Çok fazla uçunca sıkıntı oluyor. Onu tutturmak lazım ya. Neyse, oynadıkça alışacağız artık. Yeğenim o bomba çok kötü gitti ama bundan maalesef kurtulamayacaksın. Tamam. Karşı bin adamı nerede arkadaşım? Aa. Ulan Mehdi. Arkadaşını tutabilecek mi sandın? Arkadaşlar red zone var. Ulan pencereye girecektim, yapamadım. Aa, bu arada arkadaşlar size bir haberim var. Ee, benim ikinci kanalım var. Ba- bazı arkadaşlar bilir. Bazıları bilmez çünkü bayağıdır bahsetmiyorum. Anıl C M S diye. Yani oraya da farklı farklı oyunlar atmayı düşünüyorum. Daha başlamadım. Sadece Shorts bölümünde atıyorum şu an. Hani kısa video bölümünde Steam P U B G videoları paylaşıyorum. Yani isteyen o kanala da destek verebilir. Anıl C M S yazarak bulabilirsiniz. Ya da direkt yorumlar kısmına yazarım zaten Anıl C M S kanalıyla. İsteyen oraya da destek verebilir. Farklı farklı oyunlar oynamak istiyorum ya. Bir bakalım. Tamam, yaratabilirsem kendime halledeceğiz inşallah. Lan. Oh. Ana! Lan ben bunu bot sandıydım. Son anda fark ettim ha. Az daha gümbürtüye gidiyorduk. <laughs> Bu nereden geldi lan bura? Aa, bak geldi. Lan.
Hadi durdular. Ya arkadaşlar ya. Ulan bu kayayı kim koydu? Al işte. A M R'si varmış. Lan adama bakacağım diye kayaya çarptım ya. Böyle bir şey yok ya. Durmayacaktım var ya. İntikamımızı alırız da dur. Biz Pochinki'de adam vurmuştuk. Onlar lootlayalım bari. Delireceğim ya. Valla. Tamam lootumuz güzeldi. Abi M on altı ne ya? Adamlarda da M dört falan yokmuş. Aa! Bir dakika. Adam var. Arkadaşlar burası alan tam sınırı. Bak buradan yoldan geçecekler. Onlar markete de gelir lan. Anam. Adam yağmuru var. Ne yapıyorsunuz lan? Sniper var, sıkıntı. Ne yapsak bunlara ya? Vallahi bilemedim şu an. Ya şu sağdakini bitirmesem mi diyorum da abi. Kaldırırlar ya, bitireceğim. Aa gördüm. Yapma be. Canım çok az. Bir dakika, bombam var benim. Biraz yaklaşayım da. Molotof var. Arkadaşlar. Tamam bunlar gelecek ya. Bekleyelim abi. Arabası falan var mıdır acaba oradakilerin? Kardeşleri geliyor. Al işte. Tam molotof vakti ya. Dur. Molotofumuz yok. Şöyle bir korkutacağım. Allah. Hayır hayır hayır. Ya hayır ya. Ulan tahmin ediyordum var ya. Yapma be. Güzelim maç gitti. Ya ikidir şanssızlığı ölüyorum ya. Artı on bir verdi. Ah be arkadaşlar ya. Vallahi var ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar on beş kill üç bin yüz kırk sekiz hasarla çok güzel maçtı da arkadaşlar. Yani ikidir şanssızlığı öldüm. Bak. Birincisinde buggy ile adama bakarken kayaya çarptım. Mecbur orada beklemek zorunda kaldım. Orada beni zaten bedavaya öldürdüler. İkincisinde de bakın çok dikkatli izleyin son fight'ı.
Acaba dedim hani soldan gelir mi? Sola bir kere böyle bir saniyeliğine baktım. Bak bir saniye hızlıca. Baktım. Tekrar kulübe baktım. O ikinci kata çıkan adama. Ulan kaşla göz arasında gelmiş adam ya. Neyse. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biraz moda alışmak lazım. Yani modu sevdim. Hani uçmayı kaçmayı sevdim de. Bu atladığımız bölge bana göre değil. Yani size yani göstermedim ama çok fazla. Yani on maçın dokuzunda ölüyorum. Hatta onunda ölüyorum da. Yine denk geldi de on beş kilo aldık, çıkabildik. Oradan çıkması gerçekten çok zor. One man squad hele. Yani atlıyorsunuz, her yer açık. Her yerden mermi geliyor. Çok zor. Yaşamak çok zor. Taktiğini bulursam güzel bir win paylaşacağım. Ama şu anlık böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Sizi videosuz bırakmak istemediğim için böyle winsiz maçları da paylaşacağım. Abone olup bildirimleri açarsanız bütün videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yarın on altı sıfır sıfırda Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bayağı yoruldum. Şu tel işi beni bitirdi.